Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber K-pop Demon Hunter filmindeki kızları yapacağız PK XD'de. Birçoğunuz zaten bu filmi biliyordur. Bu üç kızın karakter olarak yapacağız. Karakterimizi ilk önce şöyle sıfırlayalım. İlk Rumi'den başlayalım. Rumi'nin gözleri şöyle kahverengi ve çekik. Aynen bunun gibi. Şöyle. Saçı ten rengi yine böyle çok açık. Saçı böyle arkadan örgü. Biraz böyle örgülü saç, örgülü saç. Bir dakika. Bu olur mu? Bence bu... Bir dakika, bir daha bakalım. Örgülü saç var mı hiç? Şöyle. Şu olur mu ki? Sanki bu biraz daha güzel oldu gibi. Ama onun önden şeyleri yok. Şu mu olsun? Arkadaşlar şu olsun çünkü bu biraz daha benzedi. Onun da böyle hafif şuralarında örgüler var ya. Şöyle sarı bir ceket giyiyor. Bunun gibi. Bunun gibi aynen. İçi beyaz olsa da tam aynısı. Şöyle. Bakayım. Bu benzedi yine. Şöyle gördüğünüz gibi bu benzedi. Ceket bu mu olsa ki ya? Hangisi olsun ki? Aa, ama bunun boynunu kapatıyor. O da desenleri olduğu için boynunu kapatıyordu. Bunu giydireceğim. Altına kot şort giyiyor. Şöyle bir şey giyiyor. Evet bu. Bunu giyiyor. Kafasına bir şey takıyor muydu? Yok, takmıyor kafasına bir şey diyebiliyorum. Küpeleri var. Küpeleri aynen bunun gibi arkadaşlar. Aynen bunun gibi böyle. Eldivenleri yoktu. Yoktu eldivenleri. Ayakkabısı bottu. Bot, bot, bot. Şöyle mi olsun? Bu var. Mesela bir bakalım. Aa, bu çok uyuyor bu arada. Hiçbir şey, başka bir şey yoksa bunu giydireceğim. Şuna bakalım. Bu onun botlarına pek benzemiyor. Evet arkadaşlar, bot yok. Şunu giydirelim. En uygunu bu şimdi. Uzun botlar giyiyordu. Gözlük takmıyordu. Maske zaten yok. Çanta olarak şöyle kılıç taksak arkasına nasıl olur? Bence gayet güzel oldu. Saçını şurada mor da yapalım hemen. Ben bunu sonra kızıl yaparım. Nasıl bir mor? Şöyle mi? Evet, bence böyle arkadaşlar. Ne dersiniz? Çok güzel oldu. Aldım.
Ben Rumi'yi yaptım. Sizce nasıl oldu arkadaşlar? Yorumlara 10 üzerinden puan verin. Bence Rumi 10 üzerinden çok benzedi ya. Ben Rumi'ye arkadaşlar 10 üzerinden 8 veriyorum. Bence daha güzelleri de olabilir. Karakteri yine sıfırlayalım. Bu sefer de kim yapalım? Mira'yı yapalım arkadaşlar. Mira'nın böyle yüzü biraz kızgın gibi. Ama tam böyle de değil. Nasıl ya Mira'nın yüzü? Şöyle. Bir dakika. Bunun gibi aynen. Güzel şey bir şey yok mu? Arkadaşlar siz bunu düşünün. Böyle kaşların biraz çatık olduğunu. Aslında yok, buna benzetecektim. Bu olsun şimdilik. Biraz gözleri benziyor sanki hatta. Arkadaşlar buna o kadar uygun bir saçım var ki. Bir dakika, bu muydu? Hayır. Şu. Çok uygun gerçekten. Üst. Bir dakika, bunu boyayalım. Bu boyalı gözüksün. Onun saçı nasıl? Şöyle pembe renkte. Bence bu pembe. Boyayıp gözüksün. Üstüne tişört giyiyordu. Evet, tişört giyiyordu. Mavi, şöyle bir mavi. Şöyle bakalım, mavi tişört. PKX'de de mavi tişört var mı? Bu var. Bu arada bu çok benzedi. Gerçekten çok benzedi. Üstüne ben bunu giydireceğim. Çünkü o da böyle lacivert bir crop giyiyordu. Altına sarı etek giyiyordu. Şöyle sarı etek. Tabii ki bunun gibi değil. Şöyle bir şeydi onunki. Altında kemer olduğunu düşünürseniz bence gayet uydu bu. Bir şuraya bakalım. Şapka takmıyordu. Küpeleri vardı kulaklık olarak. Şöyle küpelerde böyle uzun, zaten gözükmüyor. Şunu yapalım. En çok bu uygun. Bu ne bu arada? Ha. Şeymiş. O eldiven takıyor muydu? Evet, takıyordu eldiveni. Mor bir şey takıyordu eldiven olarak. Şöyleydi. Hı. Evet, böyle bir eldiven takıyordu.
Ayakkabı o böyle uzun kılıç gibi bir şey giyiyordu. Yine bunu. Bu yine. Arkadaşlar oyunda öyle bir şey yok ki. Ha. Bu uyuyor. Rengi pek uymasa da bence bu. Ya da bu mu? Bu daha çok uydu. Evet, bu daha çok uydu. Böyle bir şey. Ayakkabı. Ama bunun böyle daha uzun eteğe kadar geliyor. Gözlük takmıyordu zaten. Maskesi de yok. Şöyle hemen. O kılıç arkasında onun kılıç vardı zaten. Kılıcı vardı. Ha. Tamam bu. Evet. Ben arkadaşlar Mira'yı böyle yaptım. Bence gerçekten yani benzedi ama çok da benzemedi ya aslında. Bilmiyorum. Ben buna 10 üzerinden 6 veriyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın siz kaç veriyorsunuz. O zaman Zoey'ye geçelim. Karakterimizi sıfırlayalım. İptal diyeyim. Şuradan. Böyle. Zoey'nin gözleri böyle biraz açık. Yani böyle dik bakıyor. Şöyle mi olsun? Bu güzel bence. Bu güzel. Bu. Saç yine çok uygun bir saç var. Şu mu olsa ki ya? Bu çok benziyor bu arada. Bu da. Bu bence bu. Evet, onun hem kahkülü vardı hem böyle önlerden bırakıyordu. Arkaları böyleydi. Bence bu arkadaşlar. Şimdi bunu boyayalım. Saçları böyle hafif lacivertti. Şu mu yapsak ya? Yok. Siyah yapalım bence. Siyah çok uyuyor. Hı. Siyah olsun. Üstüne böyle mavi bir şey giyiyordu. Bakın yapısı şunun gibiydi. Yapı bunun gibiydi. Şöyle mi? Şunu mu yapsak ki? Bu çok uyuyor ama. Uyuyor aslında ama bilmiyorum. Şöyle bakalım bir. Bu da uyuyor. Yine bu da uyuyor arkadaşlar. Arkası pek öyle değil ama biraz benzedi yine ya. Şunun gibi bir şeydi. Şunun gibi. Dövmesi yok ama. Bir sürü benzeyen şey var ama şeyleri değil. Şeyleri benzemiyor böyle. Rengi tipi falan.
Bence şuydu. Bir dakika, nerede o? Bu mu olsa ki? Bu da olabilir aslında. Bence bu. Yine bu. Alta da yine bir şeyim var benim. Gerçekten bayağı uyacak bir şey. Nerede o? Bir dakika. Hemen bulacağım. Arkadaşlar nerede? Sıfır yer çekiminden kalan şeyler. Heh. Bu. Şu da var aslında. Ama bu çok uyuyor. Bunu yapacağım ben. Ay bir sürü bildirim geliyor. Bunları niye atladık? Kafasına bir şey takmıyordu. Küpeleri vardı ve küpeleri bunun aynısıydı arkadaşlar. Bunun şöyle halka olduğunu düşünün. Böyleydi. Böyle elinde üçer üçer kılıç tutuyordu ama bence onu eldiven yapmaya gerek yok. Kılıçları vardı sadece. Ayakkabı o böyle nasıl bir şey giyiyordu pek hatırlamıyorum. Sanırım böyle değildi, yok. Spor mu giyiyordu? Sanki böyle bir şey giyiyordu. Ben spor yapacağım arkadaşlar ona. Çok hatırlamıyorum çünkü ne giydiğini. Ayakkabı. Şu olsun mu? Bu uyuyor aslında. Tamam. Bu olsun. Bu olsun ayakkabısı. Çanta falan takmıyor zaten. Maske de yok. Evet arkadaşlar. Bir dakika, bir daha bakalım. Göz gezdirelim bir. Yok hiçbir şey. Böyle arkadaşlar ben Zoey'yi böyle yaptım. Bu arada en sevdiğiniz karakter hangisi yorumlara yazın. Benimki Zoey. Ben Zoey'yi böyle yaptım. Sizce nasıl olmuş? Ben 10 üzerinden... Ay çok benzedi. Bu cidden çok benzedi. Ben buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Arkadaşlar gözleri, üstü, ayakkabısı. Ayakkabısını pek bilmiyorum zaten. Küpeler falan çok benzedi. O yüzden ben buna 10 üzerinden 10 veriyorum. Siz kaç veriyorsunuz yorumlara yazın. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar K-pop Demon Hunter filmindeki kızları yaptık. Siz videom nasıl olmuş? Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.